Sadece görsel olarak keyif almak değil amacı, aynı zamanda kaynak yönetimi de mevcut. Güzel ve harika görünümlü bir kent yaratmak sizin elinizde. İnşa etmelerine izin verdiğiniz yerlere evler inşa ediyorlar. Videoya geçmeden önce sizden bir ricamız var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hem bizi destekler hem de yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Merhaba Muhabbet Oyun takipçileri. Bu haftaki inceleyeceğimiz oyunun ismi Foundation. Foundation medieval temalı bir kasaba, köy kurma oyunu. Aslında köyün lordusunuz ve köylülerin ihtiyacı olan şeyleri yöneterek, kurulmasını emrederek bir kasaba inşa ediyorsunuz. Zamanla kasabanız gelişiyor. Tabii ki çok farklı noktalara erişiyorsunuz. Bu oyunun benim tarafımdan ilginç gelmesinin sebeplerinden bir tanesi köyün ve kasabanın biraz kendine has bir şekilde gelişmesi, kendi kendine yapılandırılması. Yani siz örneğin köylülerin evlerini inşa etmiyorsunuz da onlara ev inşa edebilecekleri bir yer işaretliyorsunuz. Bunun sonucu olarak da köylüler kendileri gidip kafalarına göre sizin inşa etmelerine izin verdiğiniz yerlere evler inşa ediyorlar. Bu esnada tabii ki yürüdükleri yollar zamanla patikalara dönüşüyor. Kestikleri ağaçların yerine yenilerini ekmeleri için komutlar vermeniz gerekiyor. Ve bu şekilde haritayı ve kasabanızın görünüşünü çok kolay bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz. İstediğiniz yerleri ağaçlandırıyorsunuz, istediğiniz yerlerdeki ağaçları kestiriyorsunuz ve açıkçası görsel olarak güzel bir kasaba elde etmeye çalışıyorsunuz. Tabii bununla beraber oyunun bazı zorlukları da var. Sadece görsel olarak keyif almak değil amacı, aynı zamanda kaynak yönetimi de mevcut. Yan köylerle, yan kasabalarla ticaret yapma imkanlarınız var. Buna ek olarak sorumlu olduğunuz 3 tane de birim var. Bu din adamları, işçiler ve kraliyet olarak sınıflandırabiliriz. Din adamlarının, çalışan işçilerinizin ve kraliyetin sizden bazı beklentileri oluyor ve bu beklentileri karşıladığınız sürece onların size sağladığı faydaları açabiliyorsunuz. Bu faydalar için yani dengeli gitmek çok önemli. Özellikle kraliyet tarafına ağırlık gösterirseniz işçiler ve köylüleriniz tarafından bazı eksiklikler yaşıyorsunuz. Mutlulukları düşüyor örneğin. Yine din adamlarına yönelik işte kiliseler veya bazı işte manastırlar falan kurarsanız, buraları geliştirirseniz bu sefer kraliyet gözünde, kralın gözünde biraz geriye düşüyorsunuz. Size bazı destekleri kısıyor. Bu üçlü dengeyi sağlamak, aynı zamanda kasabanızı ve köyünüzü geliştirmek ve dediğim gibi güzel ve harika görünümlü bir kent yaratmak sizin elinizde. Biraz bu bahsettiğim tarafların nasıl geliştirildiğine değinmek istiyorum. Örneğin kraliyete hizmet etmek için askeri kale kurmanız gerekiyor ve köylülerinizden bir kısmını burada askere alabiliyorsunuz. Onları bazı görevlere gönderiyorsunuz ve bu görevlerde Yaralanma ihtimalleri oluyor. Tabii ki her görevde de kendilerini biraz olsun geliştiriyorlar. Böylelikle daha zor görevlere çıkabiliyorsunuz ve kraliyet, yani kralın gözünde sizin beyliğiniz diyeyim biraz daha ön plana çıkıyor. Bu ön plana çıkmayla beraber sizler de yeni kale binaları açabiliyorsunuz. Yeni kaynaklara erişimler sağlayabiliyorsunuz veya askerlerinize yeni zırh ve yeni kılıçların inşaatını öğreniyorsunuz veya bazen işte kral geliyor size kılıç bağışlıyor falan. Tabii çok fazla faydası oluyor bunun sizin ilerlemenizde. Ek olarak diğer tarafta da gözetmeniz gereken bir işçi sınıfınız var. Ürettiğiniz taşın, madenlerin veya o madenler sonucu üretmiş olduğunuz aletlerin, kılıçların vesaire hepsi için bir çalışan atamanız lazım. Ve bu çalışanlar da o bölgede durdukları sürece, örneğin bir madenci sürekli maden istasyonunda durduğu sürece kendini geliştiriyor ve tabii ki geliştikçe sınıf atlamaya başlıyorlar. İlk başta köylü sınıfıyla başlayan halkınız daha sonra kasabalı, şehirli şeklinde sınıflar atlıyor. Tabii bu sınıfları atlarken de sizin kalenizde bu insanları tek tek değerlendirip bir miktar para harcamanız gerekiyor. Bazı iş istasyonları, örneğin terzilik gibi daha üst sınıf halk gerektirdiği için bunları da düzenli olarak arttırmanız gerekmekte. Benim ilk başta yapmış olduğum bir hata vardı. Örneğin bir sınıf atlatacakken en eski köylülerimi sınıf atlatıyordum. Fakat bu şöyle bir soruna yol açıyor. Sizin aslında ilk başta işte odun kesmeye veya taş toplamaya atamış olduğunuz köylüleri sınıflarını atlatırsanız orada öğrenmiş olduğu tecrübeler boşa gidiyor. Bu sebeple yeni gelenleri doğrudan sınıf atlatmak sizler için daha faydalı olacaktır. Onları hemen sınıf atlatıp ihtiyaç duyulan terziliktir veya işte peynir üretimidir, o tarz büyük fabrikalara yönlendirmeniz daha makul. Yoksa onlar da yeniden öğrenmeye başlayacaklar. Benim yine çok fazla dikkat ettiğim şeylerden birisi sizin kaleniz. Bu yani askeri birim için kullanılan değil de yönetim için kullandığınız bir kaleniz var. Burada bazı ek binalar inşa ediyorsunuz ve bu ek binalardan işte bir kısmı hazine için oluyor. Bu toplam biriktirebildiğiniz altını arttırabiliyorsunuz. İşte bir kısmı vergi ofisi oluyor. Bir kısmı da vali ofisi için binaları inşa etmeniz gerekiyor. Bunları erkenden inşa etmenizi tavsiye ederim. Çünkü valinizi bazı görevlere atamanız gerekiyor ki oyunda ilerleyebilirsiniz. Bu görevlerden en önemlisinden birisi de etraftaki madenleri araştırma görevi.
Valinizi atar atamaz etraftaki madenleri araştırmalısınız ki demir madenine ulaşasınız. Yoksa demir çıkartmak çok zorlaşıyor. Ve ya hatta çıkartamıyorsunuz demiri. Demir de en önemli maddelerden bir tanesi. Onu eritip kömür kullanarak eritip silah ve aletlere çeviriyorsunuz ve bu silah ve aletler gerçekten çok pahalı. Ticaretten bahsetmiştim oyunda. Bir ticaret sistemi var. Bunu sürekli dışarıdan almak ekonominizi çok kötü olarak etkiliyor. Dolayısıyla bunları üretip, hatta mümkünse fazlaca üretip satmaya başladığınız zaman ekonominiz biraz rahatlıyor. Demir madeni çok önemli bu açıdan. Üreteceğiniz bu pahalı olan alet ve kılıçları hele de fazla fazla üretebilip satmaya başlarsanız ekonominizi toparlayabilirsiniz. Buna ek olarak son olarak da bahsetmek istediğim kısım din adamları olan kısmı. Bir manastır inşa edip oraya köylülerinizden bazı insanları atayıp orada dini eğitim vermeye başlıyorsunuz. Bu dini eğitimi aldıkça onlar tabii ki din adamlarının gözündeki, nasıl diyeyim, bir puanınız var. O artmaya başlıyor ve sizlere daha fazla fayda sağlayacak şeyler getiriyorlar. Altın ve kabaca mutluluk diyebilirim. Bunları da bir yandan sağlamak önemli. Tabii ki tüm bunların inşası size fazlaca kaynak ve materyal ve altına mal oluyor. Dediğim gibi ticareti dengede tutmak, yani üretilen ürünlerin fazlasını satmak ve işçilerinizin, köylülerinizin mutluluğunu arttırarak onlardan bir miktar vergi toplayarak tüm bu inşaat masraflarını ve genel olarak ihtiyacınız olan altın miktarını karşılayabilirsiniz. Mutluluktan da bahsetmişken kısaca köylülerinizin ihtiyaçlarından bahsedeyim. Genel olarak onlara bir pazar yeri kuruyorsunuz ve ürettiğiniz şeylerin, yiyeceklerin veya işte kıyafet, tabak, çanak gibi şeylerin satışını o pazarlarda gerçekleştirebiliyorsunuz. Köylüler sadece gidip oradan bunları alabiliyorlar. Bu pazarlarda da yine köylülerinizi çalıştırmanız gerekiyor ve sattığınız veya satacağınız ürünlere herkesin erişebiliyor olması lazım. Yani köyünüz, kasabanız büyüdükçe bu pazar sayısını birkaç yere bölerek, arttırarak bu sorunu çözebilirsiniz. Ben bunu biraz geç fark ettim. Bazı köylüler işte yiyeceğe erişemiyordular. Sebebi pazar yerinin kaldıkları veya çalıştıkları yere uzak olmasıymış. Bunu da böyle farklı farklı yiyecekleri farklı noktalarda satarak çözebilirsiniz. Oyun hakkında bahsedeceklerim bu kadar. Oyun şu an Steam'de bulunmakta. Erken erişimde halen. Fakat orada yol haritalarını da inceleyebilirsiniz. Yeni getirecekleri özellikleri ve güncelleyecekleri kısımları adım adım göstermişler. Ben oyunu çok daha önceki bir versiyonunu oynamıştım. UI geliştirmeleri falan da yoktu fakat şu anda iyi durumda oyun. Pek bir hatayla da karşılaşmadım son güncellemelerle.
Denge olaylarında bazen ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. Ancak oyunun uzun bir süre sorun yaşamadan, problem yaşamadan oynayabileceğinizi söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hem bizi destekler hem de yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz.